Sevgili seyirciler, Ekopazar'ın ilk dosyasını açıyoruz. Son yıllarda gerçekleştirdiği projeler ve yatırımlarla Türkiye'nin en çok konuşulan şirketlerinden biri olan Ağaoğlu Grubu, 2012 yılı değerlendirmesi ve 2013 stratejilerini Uludağ'daki My Mountain Oteli'nde düzenlediği bir basın toplantısıyla kamuoyuna açıkladı. Ağaoğlu'nun Uludağ zirvesini Ekovitrin Genel Yayın Yönetmeni Bilal Koçak izledi. Şimdi kameralarımızı Uludağ'a çeviriyoruz.
Vizyonu ve yatırımlarıyla Türkiye'de inşaat ve konut sektörüne yön veren Ağaoğlu Şirketler Grubu, kış turizminin gözbebeği Uludağ'ın zirvesinde önemli bir buluşmaya ev sahipliği yaptı. 2012 yılı değerlendirmesi ve 2013 stratejilerini açıklamak üzere grup çalışanlarıyla Ağaoğlu My Mountain Otel'de bir araya gelen Ağaoğlu Şirketler Grubu Başkanı Ali Ağaoğlu, kar motoruyla gezerek zirvenin keyfini çıkarmayı da ihmal etmedi.
And I told you that you put on too much pressure, and you left me, and I start to be wild.
Açık havada sucuk partisinin de yapıldığı buluşma, eğlenceli görüntülere sahne olurken davetliler canlı müzik eşliğinde unutulmaz dakikalar yaşadı.
Bu akşam çok efkarlıyım, kalbim neden kan ağlıyor, bunu bir bilsen sevgilim.
Türkiye'nin Davos'undan, Uludağ'dan merhabalar sevgili seyirciler. Uludağ ülkemizin en önemli kayak merkezlerinden birini oluşturuyor. Son yıllarda Türk ekonomisinde önemli bir grafik çizen Ağaoğlu Şirketler Grubu'nun 2012-2013 yılı değerlendirme toplantısı işte burada arkamda gördüğünüz Ağaoğlu grubuna ait otelde gerçekleştirildi. Biz de Ekopazar programı olarak bu toplantıya katıldık. Toplantıdan sonra Ağaoğlu Şirketler Grubu Yönetim Kurulu Başkanı, ünlü iş adamı Ali Ağaoğlu Ekopazar'a çok özel açıklamalarda bulundu.
Too much pressure, and you left me, and I start to be wild, and I start to be wild. I love you so much, and then you broke me.
Toplantının açılış konuşmasını yapan Ağaoğlu Şirketler Grubu Başkanı Ali Ağaoğlu, 2 yılda 1 milyar dolar konut satışı hedeflediklerini söyledi.
Misyon üstlendik ve Türkiye'yi şu anda Başta İstanbul olmak üzere insanların portföyüne yazdırdık. Yani bugün çok ciddi şekilde Türkiye'den emlak almaya başladılar, daire almaya başladılar. Sadece şu son 2 ay içinde 80 milyon doların üzerinde bir dövizi biz getirdik ki bu başlangıcıydı. Yaklaşık oradan 800 milyon dolar civarında bir şey bekliyoruz. Diğer projemizin geri kalan kısmını orada blok olarak satmayı hedeflemiştik. Yani 2 yıl içinde 1 milyar doların üzerinde bir kaynağı biz Ağaoğlu grubu olarak getireceğimize inanıyoruz.
CEO Hasan Rahvalı ise mütekabiliyet yasasıyla birlikte bugün 180 ülkeye konut satışı gerçekleştirilebildiğini belirtti.
Şu anda 58 ülkeye, ülke vatandaşına konut satarken şu anda 180 ülkeye konut satabilir durumdayız. Ağaoğlu grubu olarak da bu işin öncülüğünü yapıyoruz. Şu ana kadar Ali Bey bahsetti. Son 2 ayda 80 milyon cash girişimiz var. Ciromuz 350 milyon dolar. Tahsil edilecek paralarımız da var ama Mayıs ayından bu yana da çok ciddi binin üzerinde dairenin satışını gerçekleştirdik. Önümüzdeki yıl hedefimiz de 1 milyar dolar gibi.
Toplantının ardından Ekovitrin Genel Yayın Yönetmeni Bilal Koçak'ın sorularını yanıtlayan Ağaoğlu Şirketler Grubu Başkanı Ali Ağaoğlu, yatırımları ve hedefleri hakkında önemli açıklamalarda bulundu.
Ağaoğlu Şirketler Grubu son 10 yılda Türkiye'de, Türkiye ekonomisinde gerçekten önemli bir performans göstererek zirveye doğru çıkan bir grup oldu. 10 yılın şirketine de aday gösterilebilecek bir grupsunuz. Sizi öncelikle bu başarınızdan dolayı tebrik ediyorum. Çünkü neticede sizin başarınız ülke ekonomisinin başarısıdır.
Projelerimiz Türkiye ile beraber büyüdü. Yani 10 sene önce Türkiye'nin milli gelirine baktığın zaman 220 milyar dolar civarında bir gayri safi milli hasılamız vardı. Bugün 800 milyar doları geçmiş durumda şeyimiz. Biz de tabii ki grup olarak Türkiye'nin büyümesiyle beraber, yani 10 sene önce de piyasadaki en büyük konutları biz yapıyorduk. En çok konutları biz yapıyorduk. O zaman yaptığımız böyle 500 daireli, 600 daireli siteler o zamanın şartlarında hakikaten büyüktü. Yani yapsat müteahhit olarak büyük projelerdi. Ama dediğim gibi son 10 senede yakalanan siyasi istikrarın sayesinde yani Türkiye büyüdü. Tabii Türkiye ile beraber biz de büyüdük. Şimdi biz bin dairenin altındaki projeler biz şimdi küçük projeler diyoruz. Yani Türkiye'nin son 10 senede nereden nereye geldiğini bakarsanız, bizim projelere bakarsanız Türkiye'nin de nereden nereye geldiğini en iyi şekilde görürsünüz zaten.
Şimdi şöyle bir söz var bizim toplumumuzda. Ahirette iman, Dünyada mekan derler. Siz tabii insanlara mekan oluşturuyorsunuz. İşiniz, ana işiniz bu. Bugüne kadar kaç insanı mekan sahibi yaptınız?
Bugüne kadar 30 bin üzerine konut yapıp teslim ettim. Türk insanı için konut en önemli. Çünkü bizde sosyal güvence tam oturmadığı için insanların hep düşüncesi şudur. İşte çoluk çocuğun başını sokacağı evim olsun, ekmeğimi nasıl olsa kısmet bir şekilde kazanırım diye şey yapar. Onun için Türk insanının konuta bakışı diğer ülkelerden çok daha farklıdır. Biz işte burada yani konutu sığınak olarak Türk insanı göre başımı sokacağım bir evim olsun. Biz bu evi sığınak olmaktan çıkarıp bir yaşam biçimi haline getirdik. Bizim sektöre kattığımız farklılık odur. Ben İstanbul'da, eski İstanbul'da mahalle kültüründe yetişen bir insanım. Biz yeni yaptığımız bu modern sitelerde öyle mekanlar planlıyoruz ki burada insanlar o eski mahallelik komşularını beraber yaşamaya başladı. Yaptığımız, yani bugün 8-10 daire bir apartmanda insan oturuyor ama kapı komşusunu 5 senedir yanında, 10 senedir yanında kapı komşusu tanımıyorlar. Birbirine gidiş şeyleri yok. Gitme gelme. Belki asansörde yahut da merdivende karşılayıp merhaba diyorlar. Halbuki bizim yaptığımız sitelerde, yaptığımız sosyal mekanlarda kafesinden, havuzundan, spor alanlarından, oyun alanlarına kadar yaptığımız buralarda insanlar, çocuklar, yaş grubu arkadaşlarla oyun oynuyorlar, bir şeyleri paylaşıyorlar. Hatta kavga yapma kültürünü öğreniyorlar. Aileler bir araya geliyor, komşuluklar inanılmaz gelişiyor. Biz tekrar o eski mahalle kültürünü getirip sitelerin içine monte ediyoruz.
Yaşam merkezleri oluşturuyorsunuz. Hem teknik bakımından, teknoloji bakımından önemli modern siteler ama bir yaşam merkezi kültürü inşaatta, konutta bir değişimin simgesi haline geldiniz. Dünyada böyle şeyler ben de geziyorum da pek fazla da göremiyorum. Yani batılı ülkelerde de bizim mesela sizin yaptığınız o yaşam merkezi siteler bakımından algılama baktığın zaman inşaat şeyinde nasıl değerlendiriyorsun?
Gerçekten yani konutun bir şekilde 3 oda, 1 oda, 3 oda, 5 oda herkes yapıyor. Önemli olan onu bir yaşam biçimi haline getirmek, yaşam şekli haline getirmek. Dediğim gibi ben İstanbul'da mahalle kültüründe yetişen bir insanım. Yani biz babamızın bizim üzerimize ne kadar söz hakkı varsa komşumuz Ahmet Bey'in, Mustafa Bey'in de bizim üzerimize en az babamız kadar söz hakkı var. Yanlış yaptığımız zaman gelir ikaz ederdi, kulağımızı çekerdi. Şimdi bizim yaptığımız bu tür sitelerde gerçekten o eski komşuluk ilişkileri tekrar şey yapıyor. Herkes birbirini canlanıyor, şey yapıyor. Bizim kültürümüzde, Avrupa'nın kültürü de Avrupa daha bugün her evde bakarsan bir tane köpek var, bir hayvan vardır, bir kedi vardır, bir köpek vardır. Yalnızlığını onunla paylaşır. Ama biz daha sosyal insanlarız. Biz komşu ev alma, komşu al kültüründe yetişen insanlarız. Onun için biz bu kültürümüzü yaptığımız sitelere yansıtıyoruz. Zaten farklılığımızı orada ortaya koyuyoruz.
Siz bir örnek vermek gerekirse mesela bu mütlak kabiliyet yasasının genişletilmeden önceki haliyle şimdiki hali arasında sizin yabancıların mülk satışında nasıl bir gelişme oldu?
Biz çok kısa sürede birinin üzerinde konut satışını gerçekleştirdik ama dediğim gibi bu hemen bugünden yarın olacak değil. Şimdi bundan sonra yaptığımız projeleri de buna göre tasarlıyoruz, buna göre yapıyoruz. Ben 2 yıl içinde Türkiye'ye sadece Ağaoğlu grubu olarak benim 2 milyar dolar üzerinde yabancıya başta Körfez olmak üzere mülk satıp Türkiye'ye bu kaynağı ben sokmayı taahhüt ediyorum. Şu anda 1000 küsür konut sattık. Yaklaşık 350 milyon dolar şu anda satış yaptık. Bunun büyük bölümünü döviz olarak getirdik, ülkeye soktuk. Bir kısmı da önümüzdeki günlerde geliyor. Ama asıl hedefimiz 2 yıl içinde 2 milyar dolar.
Acaba bu grup Türkiye ekonomisine ne katkıda bulundu, katma değer yarattı? Ne kadar çevreci ağaç proje yapıyor, ne kadar ağaç dikiyor? Sizin ekonomimize katma değeriniz nedir?
Sadece 10 küsür bin kişiye istihdam yaratmak bile başlı başına bir katma değerdir. Bugün yıllık ciromuz 2 milyar şeyin üzerindedir. Ya işte yarattığımız katma değer, yarattığımız şeyler ortadadır.
Siz inşaatın dışında tabii enerjide yoğunluklu ağırlık ikinci grup olarak, sonra turizm zannedersem geliyor. O sektörlerde planlarınız nedir?
Şunu söyleyeyim, enerji tabii Türkiye'nin en büyük sorunlarından bir tanesi enerji ve enerjiye dışa bağımlılık. Biz milli kaynakların, başta yenilenebilir enerji olmak üzere milli kaynakların hızlı bir şekilde devreye alınıp enerjiye yılda ödediğimiz 60-65 milyar doların aşağı inmesini şey yapıyoruz. Onun için burada gelecek de görüyoruz. Bunu hem bir milli görev olarak algılıyoruz hem de burada karlı bir iş diye de görüyoruz. Dolayısıyla enerjide ilk hedefimiz 3 yılda 1000 megawattlık bir üretim şeyine ulaşmak. Yaklaşık 2-2,5 milyar dolar civarında da bir yatırım hedefimiz var orada. Turizmde büyümeye devam ediyoruz. Orada ama daha temkinli büyüyoruz. İşte bu sene Uludağ'da ikinci otelimizi devreye aldık. İstanbul'da 8 otelimiz şu anda projeleri yapılıyor. İnşaatı devam eden var. O devreye alacağız.
Çok karmaşık bir yapı stoğu var İstanbul'da. Bir arabesk yapı kimliği oturtulamıyor ama inşallah ileride yani bu modern şeylerle hem bir kentsel dönüşüm başlatılması, depreme hazırlık konusunda siz ne diyorsunuz? Yani İstanbul böyle böyle değişmesi lazım. Ne diyorsunuz bu konuda?
İstanbul çok hızlı gelişen bir şehir. Daha doğrusu Türkiye'deki bütün şehirlerde aynı sıkıntı var. Yani kırsaldan şehirlere, tabii başta İstanbul olmak üzere, İzmir, Bursa, yani büyük şehirler olmak üzere aşırı bir göç yaşadı Türkiye. 50'li senelerden 2000'li senelere kadar. Dolayısıyla şehirler buna ayak uyduramadı, bu gelişime ayak uyduramadı, bu göçe ayak uyduramadı. Dolayısıyla şehirlerimizin hemen hemen hepsi çok plansız gelişti.
Ve sağlıksız binalarla gelişti. Dediğim gibi bir şehir kimliği oturtamadık. Çünkü planlayamadık. Türkiye bir deprem kuşağındaki bir ülke. Deprem riski taşıyan bir şehir İstanbul. Ve bir şehirlerimizin çoğu. Hem görsel çirkinlikle binaları yaptık, hem de maalesef deprem yönünden Allah korusun bir deprem olduğu zaman işte yakın zamanlarda yaşıyoruz. Yani Allah korusun binlerce, on binlerce can kaybı yaşıyoruz. Yani bu kentsel dönüşüm yasasıyla İstanbul'a hem yeni şehirlerimize diye hem yeni bir kimlik hem de sağlıklı ve güvenli binalarla bunları yıkıp yeniden yenilememiz lazım. Bu dönemde bence çıkarılan kentsel dönüşüm yasası da Çevre Şehircilik Bakanlığımız, hükümetimiz tarafından çıkarılan bu yasa da bence bir milattır. Dolayısıyla bu yasayla beraber de eski sağlıksız binaların çok hızlı bir şekilde yenileme imkanı doğdu. Kat mülkiyeti kanunu değişti. Yasanın bazı eksikleri yok mu? Var. O da hızlı bir şekilde değiştirilecek. Ben Türkiye 10 seneyle 15-20 sene arasında bunu başaracak gücü var diye düşünüyorum.
İstanbul'da çok tehlike arz eden bölgeler nelerdir? Süratle nerelerden başlamak lazım bu değişime?
Hepsinden. Burada semt ayrımı yapmaya gerek yok. Yani kötü bina deyince sadece gecekondu semtleri, varoşlar aklımıza gelmesin. Bugün İstanbul'un en lüks, en sosyete yeri dediğimiz, en şey yeri dediğimiz yerlerde bile Bağdat Caddesi'nden Etilerine, Ulus'una kadar hepsinde aynı şekilde binaların başta deprem riski olmak üzere kaliteleri çok düşük. Her tarafı bizim İstanbul'un tamamını yenilememiz lazım. Yani şurası burası diye bir yok. Yani bu hızlı bir şekilde her tarafından başlamamız lazım. En varoşundan tut en kıymetli semtine kadar biz bu değişimi yapmamız lazım.
Bu ekonomiyi nasıl etkiler?
Ekonomiyi inanılmaz olumlu yönde etkiler. Bir dinamizm getirir. Çünkü inşaat sektörü diğer tüm sektörleri harekete geçiren etkisi, yani inşaattaki bir genel ekonomiye katkısı 2,5'tur, 2,54'tür. Yani hem istihdama çok büyük katkısı vardır, dediğim gibi de diğer sektörlerin de lokomotifi. Dolayısıyla 400 milyar dolar civarında bir kentsel dönüşüme ihtiyaç var. Bunun 2,5 çarpanı 2,5 hesapladığınız zaman trilyon doların üzerinde bir ekonomiye etkisi olur diye düşünüyorum.
Peki bu rakamı biz kendi içimizde oluşturabilir miyiz? Yani 400 milyar dolarlık bir ihtiyaç vardı kentsel dönüşümün tamamlanabilmesi için.
Proje zaten kaynağını kendi içinde kendi yaratır zaten. Özellikle bu dönemde çıkarılan mütekabiliyet yasası da ülkeye kaynak sağlama açısından en önemli yasalardan biri. Şimdi bu yasayla beraber ciddi bir şekilde Türkiye'ye Cari açığın önleyecek kaynak da sağlamak mümkün. Daha önce 50 ülkeye ya bir İngilizce satabiliyordum ama Türk kardeşime satamıyordum. Yani İngiliz zaten buradan gelip zaten almıyordu. Yani ama şu anda 186 ülkenin vatandaşına mal satabilir konuma geldik.
Siz 2012'yi nasıl geçirdiniz Ağaoğlu Grubu?
2012'yi özellikle Maslak 1453 projemiz bizim çok büyük zamanımızı aldı. Bu Türkiye'nin değil dünyanın sayılı projelerinden bir tanesi. Yaptık. 1,5 yıl sadece üzerine tasarım için şey yaptık. Yılın dördüncü çeyreğinde onu satışa sunduk ve inanılmaz bir başarı yakaladık. Yılın en son haftasında da İstanbul Uluslararası Finans Merkezi'nin ihalesini aldık. Yaklaşık 1 milyar 460 milyon liralık bir bedel teklif ederek onu aldık. Dolayısıyla 2012 bizim için gerçekten çok başarılı bir yıl.
2013'ü değerlendirelim. 2013'teki hedefleriniz neler?
2013'teki hedefler ben 2012'den daha iyi olacağına inanıyorum. Dediğim gibi şu anda Maslak projemiz hızlı hızlı bir şekilde devam ediyor. Finans merkezine hemen başlıyoruz. O devam ediyor. İki tane Avrupa yakasında olmak üzere üç tane projeyi de 2013 içinde devreye sokacağız. Çünkü My Towerland projemizi teslim ettik. 2500 konutluk projemizi teslim ettik. Şu anda yılın ilk çeyreğinde My World Europe projemizi teslim ediyoruz. 3100 konut. Dolayısıyla onun yerine 3 tane daha yeni proje devreye sokmayı hedefliyoruz.
Türkiye bakımından 2012'yi nasıl geçirdik? Böyle bir özet olarak bir değerlendirir misiniz?
Çin'den sonra en hızlı büyüyen dünyadaki 3-4 ülkeden biri Türkiye. 2012'de kontrollü bir küçülmeyi sağladı Türkiye. Yani bence büyümedeki o hızı sürdürülebilir çok bulmuyordu. Yarın öbür gün daha büyük olumsuzluklar yaşamamak için biraz frene basıldı. Ama 2013 ben 2012'den daha iyi olacağına inanıyorum. Yani Türkiye 2023 hedefi dünyanın ilk 10 ekonomisi arasına girme iddiası var. Ben bu iddiayı 2023'ten önce bile sağlayabiliriz. Türk ekonomisinin, Türk şeyinin böyle bir gücü var diye inanıyorum.